Sistem şöyle çalışıyor. Çeviriyoruz. Üfleme, çeviriyoruz, emme. Çeviriyoruz, üfleme, çeviriyoruz, emme. Bir deneyelim. Total hem vakum hem üfleyici üfleme aleti, elektrikli 800 wattlık bir ürün. İki tane süpürge ucumuz var. Süpürge hortumumuz var.
Hava üfleme şeyi, hortumu.
Yumuşak plastik bir şeyimiz var. İnşallah. Şu an üfleme modundayız. Gayet başarılı. Devir ayarlı. Çeviriyoruz. Şimdi de vakum.
Kağıdı üfle bir de. Kağıdı üfle bir de.
Güzel.
Fiyatı ne?
2250 TL Kobex.com.tr'den satın alabilirsiniz.